Diamond Tema ile neden tartışmaya girmediğimi soruyorsunuz. Hemen cevaplayayım. Bu arkadaş ilk başta herkesle tartışırım dedi. Ben de onun hakkında yaptığım ilk videonun sonunda zaten ona tartışma teklif ettim. Bakın dinleyelim isterseniz. Tamam tartışalım, ben söylüyorum. Gel tamam benim kanalımda tartışalım. Gel kardeşim çık karşıma. Tartışalım. Konuşalım. Videoyu çektikten sonra arkadaş dedi ki öyle küçük hesaplarla tartışmıyorum dedi. YouTube'da 6000'den fazla takipçim vardı. 1,5 milyondan fazla da izlenmem vardı. Buna rağmen küçük kanal dedi. Instagram'dan mesaj attı. Instagram'da 85 binden fazla takipçim var. Sadece son 3 ayda bile 20 milyondan fazla izlenmem var. Dolayısıyla madem küçük hesaplarla ilgilenmiyorsun, al sana büyük hesap deyip oradan mesaj attım ama ona da cevap vermedi. Bunun üzerine YouTube'da kendi kanalının altına yazdım. Ben bu yorumu yazalı da bir ay olmuş. Diyorum ki ilahiyat mezunu ve yazarım. Dini bilginizi tartışarak tartmak isterim. Eğer imkanınız varsa gelin tartışalım. Buna da cevap vermedi. Twitter'dan zaten engellemiş. Açın bakalım. Bakın Twitter'dan da engelli. Neden cevap vermiyorsun? Twitter'dan neden engelliyorsun? Zaten Instagram'daki kanalım gayet büyük bir kanal. 85 binden fazla takipçisi var. Milyonlarca izlenen videolarım var. Yine benim onun hakkında yaptığım içerikler birçok yerde paylaşıldı. Sizler de etiketlediniz defalarca kez. Gördü yani bunların hepsini ama görmezden geliyor. Başka aydır bunları yapıyorum. Hiçbirisine cevap vermedi. Aslında cevap